Aldım.
Al. Ay.
Bak bak bak. <laughs> Ağzı yamuk de- dedeler gibi. Getir al sen de.
Al, sen de şunu al.
Onlar neymiş babacığım? Evet, evet anladım. Çekme kızım elini.
Ay bizi. Ay.
Aa, çok güçlü ha.
<laughs>
Bak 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 elini bak. Güneş sen verme, vazgeçtim.
Mehmetcan eline şey yapar.
Bir şey yok ama şey yani. Gel şöyle şuraya, şuraya kızım. Hadi gel. Bakın. Güneş. Güneş gel.
Bak bak Fatih.
Ver.
Fatih gördün mü?
Bak zebra da gelmiş.
Zebra değil mi bu?
Gel gel. Güneş gel. Güneş.
Evet, renk, şey siyah beyaz olunca zebra değil mi?
Güneş. Deve kuşu. Ne kadar büyük bunlar ya.
Ah.
Bunun ağzı yamuk bak.
Ağzı, onun ağzı niye öyle?
Evet.
Onun ağzı yamuk.
Nazlı yamulmuş.
Ya yapamadım.
Gel gel buraya gel gel.
Mehmetcan gözümüze şey yapar.
Nereden verecek?
Hadi ilerleyelim Burak.
Verecek mi?
Hadi gel gidelim oğlum.
Gel verelim gel.
Bak Aşıklar Köprüsü'ymüş Mehmetcan burası.
Yok.
Baban nerede?
Öyle değil gel.
Mehmetcan burada.
Burada ne var?
Ama nerede?
Çakal saklanmış herhalde.
Aşağıda geziyor.
Ha evet.
Tamam gel Fatih.
Ay strese girmiş bu ya. Ay yazık. Kadir strese girmiş bu var ya. Sesten. Ah.
Nerede?
Ay iğrenç.
Aa bu ne?
Bak bak Mehmetcan.
Aa.
Mehmetcan bak burada ne var?
İnanmıyorum. Ne kadar mide bulandırıcı bir şey.
Bak oraya. Bak şuraya bak.
Gel Fatih gel.
Tut yine çocuğu da.
Hı hı. Evet.
Evet oğlum. Sen merak ediyordun.
Bak çakal buradan daha rahat görünüyor.
Şey strese girmiş tilki. Onlara ıspanak versek yerler. Göbekli domuzcuk bunlar.
Peppa Pig de burada. Peppa Pig Family.
<laughs> Burada ne varmış? Ha burada sırtlan var herhalde. Evet.
Elle mi oğlum?
Sırtlan bak orada yatıyor oğlum bak. Sırtlan. Şşt. Hepsi güneşleniyor.
Şu an re rehabilitasyon sürecinde.
Evet. Evet şu an güneşleniyor hepsi. Aa kurt mu var? Mehmetcan kurt var bak.
Bak.
Evet. Bak, bak bize saldırmaya
İşte bana aynı böyle bir şey saldırdı Kadir. Ay ben tilki zannetmiştim onu. Baksana aynısıydı Kadir.
Mehmetcan şunlara bak, gel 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 gel. Şu ayılara bak.
Oo, ayı delirdi resmen.
Bak yukarı çıkmaya çalışıyor, gel.
Aa,
Çık şuraya.
nasıl koşuyor?
Çık bakayım bak.
Ana!
Bas oğlum, bas oraya. Hayır hayır oraya değil, oraya değil, oraya değil. Aşağıya bas.
Ay
Aa, şu ayı delirmiş. Öbür tarafa geçelim mi? Bu tarafa geçiliyor mu? Ha, yer yok. Ay strese girmiş hepsi ya.
yürümeye çalışıyor.
Evet.
Niye kaybetti? Aa, atlamaya çalıştı. Bize ayı, ayı kardeşim senden.
Birazdan zorlasa çıkar ya.
Herhalde oyun oynuyorlar.
Evet çıkacak neredeyse ya.
İnsanları yemek istiyor.
Ay.
Oo, abi bundan gerçekten kaçılmaz bir şey.
Bu niye koşamıyor ki?
Bayağı hızlı bunlar ya.
Ay.
Ay, bu yok.
Evet kaçmaya çalışıyor. Büyük ayıdan kaçıyor. Aha bak boynunu yaralamış sanki o. Şişkoluktan evet koşamıyor diğeri.
Koşamıyor ayı.
Bu akşama kadar böyle koşarsa.
Evet, orada geliyorlar, çıkıyorlar bak. Baba kurta bak. Yemek havuza giysin mi? Ayı kafayı havuza giysin mi? Bak. Ana şimdi ona, ona havuza giysin mi? Geliyor bak bak. Ona havuza giysin mi? Ona havuza. Ona havuza giysin mi?
Нет, они не придут сюда.